Rahmetli dedemden kalan tarlaları sattım. Bu parayla babamdan gizli kumarda katlayıp yurt dışına kaçıyorum. Gün bir. Evet arkadaşlar, bu serüvene çok büyük hayallerle ve hedeflerle başladım. Ve de cesaretle. Cesaret çok önemliydi benim için. İnşallah her şey istediğim gibi olur. Bu parayı vurup ya yurt dışına gideceğim ya da babam bana bir şeyler yapacak. Hadi bakalım, bir elli K'lık alacağım. İlk günün şansı diyelim. Bol şans. Ah, böyle başladıysa sonu hiç iyi olmuyor genelde. Yapma. Yapma. Uf, tansiyonum düştü yemin ederim. Bir ilerle, Allah rızası için bir ilerle. Bir at şuraya, bir çarpan at, bir şey at ya. Lütfen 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 lütfen. Hadi oğlum, hadi oğlum, şuraya güzel bir çarp. Şuraya bir at, bir şey at. At şuraya, gözüne kurban at. Ne, ne nice yirmi beş çarpanın neyine nice ya, Allah rızası için ya. A- ananı ya. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Neyse arkadaşlar, bugün pek şansımız yokmuş diyelim. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın.